Bu yalnızlık. Geçtiniz kız ayol. <laughs> Ben bunu nasıl yapacağım? Neyse yırtayım, yeni poşet alayım. Bu yalnızlık sana. Zarf. Ziraf. Micraf. Mij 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 mij. Micraf. <gasps> Kıyam. 5. Gel sizin için tekrar yapayım. Yine 5 çıktı baksanıza. 2, 3, 4, 5. Ben ne yapacağım? Ortaya koyacağım. Taraf çevireceğiz. Bakın. Sizin için şöyle yapayım. 1. 1. Böyle çekeyim. 1. Şöyle yamuldum. 3. 1, 2, 3. Bakın şöyle gitti. Zarf çekiyoruz. 1. Hemen. 4. Evet, böyle koyayım. Ben şöyle. 4 çıktı. 4. Oo, tam 4 geldi. Buraya koysam bir şey olmaz. En başa koydum. Ha, gidiyor. 5. 5. Hep bu tarafa koydum. Hey, koyamam, çevirdim. Kandırıldık. Bu dünya. Arımış. Ne var? Geberen arı.
<gasps> 5 mi? 3, 4, 5. Bu yalnızlık sonra. Elendiğim an videoyu kapatıyorum. <gasps> Ya, hiç düşmedi ama. Bir tane düştü. Ama nasıl dengeleyeceğim? 2. Ya Rabbi. Hemen hemen hemen. 3. Burada bunu değiştirme hakkım var. <laughs> Ben buraya vurmak istemiyorum bak. Hiç fark ettim. Ne kadar yavaş koyarsam o kadar şey oluyor. 4. Şimdi 5'i koyacağım. 2 tane aynı anda koyacağım. Var bu arada. <gasps> Düşmesin. Ayı gibi koyuyorum ben de. Ne çıktı? <gasps> Sakın altı olmasın. Neyse. Karıştı. 3. Bu arada 6 var. 6'ya kadar sadece. 3. 1. 2. Bence ben böyle kafama göre koyayım, değil mi? Hiç rafa gerek kalmasın. Ben zarfla yapayım, tamam. 3. Ay 5 dakikadır. 3. Bunu da buraya koysam yıkılıyor. Yamuktur. 4. 4. 1. 2. 3. Oha 4. Bunlar kaldı. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 çıkarsa 1 çıktı. 1, 1. Geldim.
Yok sayı bende. 6 çıktı. 7 çıktı pardon. Pardon 6 değil mi? Ben biraz malım. 6 sayı bende yok. 4 var. 2 çıktı. Ha! Ne oldu? Ben hemen geliyorum.